Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda videoya katılmak çok isteyen bir tane arkadaşımız var. Onunla da gelebilirsiniz. Neyse, biz oyuna geçelim. Sonra size bir şeyler daha anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşımın galesi var. Her şeyi var. 8000 kupa. Ben de 3000 kupaya yaklaşıyorum arkadaşlar. 3000 kupa olayım. Bu oyu alıp yardıracağım. Tek karakter serisine devam etmek istedim. Tek karakter serisini seviyorum çünkü. Yani eskiden de böyle bir video çekmiştim ama atmaya üşendim. Sonra şuradaki Mr. P'yi öldürmek kaldı bize. O şu cin bir sıkıntı yapacak gibi. Hadi. Vurma cin. Ben cin vuruyorum, haberi yok. Cinin. Hadi Mr. P. Yavaş. Ya yine öldü. Şu arkadaşımız. Bu arkadaşlar çok iyi bir yere attım. Ulti attım yine. Emzler nereden çıktı ya? Bir dahakine arkadaşlar Mehmet Efe'yi de alabilirim. Mehmet Efe'yi de isteyebilirsiniz diye. Belki istersiniz. Neyse, üçüncü olduk. Güzel. Ve arkadaşlar 2800 kupa olmama çok az kaldı. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani Brawl Stars videosunu gördüğüm kadarıyla bayağı hızlı izlenmeye kapılmış. Biraz. Yani 12 idi 1 dakika önce baktığımda. Sonra birden 14 oldu, şaşırdım. Ben de bir videosunu çekmek istedim. Bir de Tuğra Efe Adanalı çok istedi videoya çıkmak. Çok istediği için ben de videoya aldım. Bu arada alta yoruma videoya çıkmak istiyorum derseniz sizi alırım. Ama çok fazla kişi de demesin. Yani yorum tamam gördünüz mü? Başka bir videoda yazın. Ben her videoya bakacağım arkadaşlar. Bana da istek atın. Ya da kulübüme gelin. Kulübümüze. Bir önceki videoda tanıtmıştım kulübü.
Arkadaşlar çok iyi bir yerdeyim. Öldürme. Biz sizi öldürme. 11 yüküm. Dalmasaydım bence daha iyiydi. Arkadaşlar tek karakter yaptık ama tek karakter ben yapıyorum. Arkadaşım yapmak istemedi. Ve arkadaşlar birinciyiz. Ve arkadaşlar çok güzel bir noktaya değindik. Brawl Pass'imizi 19 yapacağız. Çok iyi olacak bu. Hatta kupa yolunda bıraktım şimdi. Brawl Pass'le beraber alacağım. Bu arada 8 bit de iyi karakter. Arkadaşımız güzel bir karakteri seçmiş. Ya size bir şey diyeceğim. Sizce Gale'ın, ay Gale'nin adı Gale mı Gale mi? Bunu istiyorum sizden yazmanızı. Yorumlara yazın. Gerçi nasıl yazacaksınız Gale, Gale? Bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar bu arada biraz kupa kaybettik gibi. Neyse yine burası iyi. Ama biz niye buradan başlatıyorsun oyun? Bir sonraki tek karakterde hangi karakteri yapmamı istiyorsanız altta yorumlara yazın. 15 tane karakterim var. Hatta bu videoda yine gösteririm size. Arkadaşlar şu boğayı almayı planlıyorum ama gidemiyorum. Şu boğayı alayım. Bu boğa biraz saçma bir yer. Hadi orada değilmiş. Kaçmış. Hadi. Kim öldürdü onu? Ay şanslı Brock, şanslı Brock, şanslı Brock, şanslı Brock. Sakın ölme. Ya. 8 bitsin ya. Ölme. Heh. Helal sana. Oy, ondan nasıl kaçtın? Efsanesi. Gel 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 gel. Biz bunları alırız. Yok alamayız da biraz zorlar. Ama aması yok. Aması yok. Aması yok. Aması var. Sen gelme.
Ama sen gelmemelisin. Ya şu Piper'la ay o biraz ay sıkıntı yap gibi. Aa, aa, aa. Oo. 2600 canım var hadi. Yeah. Arkadaşlar 12 yükle arkadaşım kazandı. Çok güzel. Ve Brawl Pass'imiz de gitti. Şimdi hepsini alıyorum. Bunu nereye verebiliriz? Shelly'e verelim. Arkadaşlar biraz şarjım azaldı bu arada. Shelly'e verelim. Sonra bunu alalım. Arkadaşlar bekleyin, ben ona savaşçı önereyim hemen. Emz'le iyi oynuyor olmayabilir. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla bir yere girdim. Evet arkadaşlar, arkadaşımız merhaba diyor. Neyse videoya devam. Arkadaşlar bir önceki video biraz kısaydı. Bekleyin arkadaşlar, hemen go yazayım ona. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Hep bekleyin diyorum ama özür dilerim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız galiba 8 bitle oynamayı seviyor. Keşke ilk 8 bitle başlasaydık. Ama yine de güzel bir karakter. De Emz sıkıntı biraz. Bu map'te sıkıntı Emz. Emz, Emz, Emz'le. Hadi öldürdüm. Hadi. Çok iyi. Ama seni öldürür müyüm bilmiyorum. Colt. Colt. Colt yaklaşma Colt. Colt ben uzaktan vururum Colt. Colt. Of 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 of. Yandık. Gibi. Ya şuradaki Rico AFK sandım. Değilmiş. Rico keşke AFK olsaydın. Korkutmazdın beni. Bir anlık korktum. Oo güzel yer. Güzel yere bastık. Ama biz şuraya mı gitsek? Çünkü burada şey var. <gasps> 10 yük. 10 yük, 10 yük, 10 yük sıkıntılı 10 yük. 10 yük nedir? 10 yük. 10 yük bu. Az değil.
Ama arkadaşlar ben bu boğuyu alamayabilirim. Alamam diyeyim ona. Aa, çift taraf, çift taraf, çift taraf. Çift taraf yok. Çift taraf. Hadi be. Şaşırtsaydın beni. Aa, kaçtım. Hadi arkadaşım. Hadi. İyi. Hadi arkadaşlar. Neyse ikinci olmak da iyidir. 7 kupa iyidir. Bu arada görevi tamamladım. Güzel oldu. Arkadaşlar videoyu 5 dakika sonra bitireceğim. Bu arada Turafe Adanalı'yı bir sonraki videolarda da görmek istiyorsanız like atın, abone olun ve yorumlara istiyoruz yazın. Ya istiyoruz ya bir. Bir yazarsanız da olur. İstiyoruz da olur. Niye bir duraksadım? İstiyoruz da olur. Of. Of. Leon, Leon. Leon sıkıntı biraz. Jesse nereden vurdu be? Ay. Hadi öldüm. Her şey senin elinde. Adam 5 yük. Neyse seni görmüyor zaten. Yani biraz uzaklaşsan hiçten görmeyecekti de. O Frank takımı. Bunlar biraz fazla. Hadi be. Oo, Brock havada kaldı. Ya bu da iyi bir şey. Neyse yine ikinci olmak da iyi yani. Herkes için iyidir. Bu arada bir sonraki bölümlerde yeni bir tane seriye de başlayabilirim. Onun adı da Rütbe Kasma. Gerçi biraz saçma. Aha. Oy. Jackie, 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 Jackie. Jackie sen bir şey yapmazsın Jackie, değil mi? Yapma iyidir. Ha. Oy. Jackie değil de bana Tiki. Bir sürü şey yaptı. Arkadaşlar bağlantı gidiyor. Oy.
Al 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 al. Hepsini aldım. Şanslısın bro. Tamam bir şey demedim. Tamam bir şey demedim. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Sana bir şey demedim ben. Ya Penny ya. Ya Penny olmasaydı vallahi rahat olacaktım. Arkadaşlar bu arada ilerideki bölümlerde Roblox'tan da çekebilirim video. Aa, internet çok kasıyor. Hayır ölme ölme. Bir saniye. Oo çok iyi. Çok iyi. Niye öldün? Niye öldün? Tek başıma idare zor ederim ben. Zor idare ederim. Yine ikinciyim. İkinciyiz. Ne olsun. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. 30. dakikadayım. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz neredeyse. Bu elden sonra videonun sonundayız. Çok iyi. Şuradan at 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 at. Hadi. Oy. Cin beni aldı. Kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar internet kasıyor. Hadi 5. olduk. Arkadaşlar son elde 5. olduk. Neyse. Arkadaşlar artık videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Dışarıya çıkmayın. Gerçekten lütfen iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.